Check out my ride, girl. But don't touch my radio. Don't you know, pump it up. You've got to pump it up. Don't you know, pump it up. You've got to pump it up.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper. Kripto Gelişim kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü bölümde arkadaşlar sizlere güncel kripto portföyüm ve portföyümde yer alan coinlerle neler yapıyorum ve bunları nasıl değerlendiriyorum, İlerleyen zamanlarda bunlar üzerinden nasıl bir planlarım olacak, sizlere bunların hepsini tek tek anlatacağım arkadaşlar. Umarım arkadaşlar sizlere de biraz fikir verebilir, neler yapabilirsiniz, kendi portföyünüzdeki coinleri nasıl değerlendirebilirsiniz diye. Bunlarla alakalı detaylı bir video olacak. Başlamadan önce arkadaşlar ufak bir tanıtımımız var. Kripto Para Haber nokta com diye bir site var. Kendilerinin bir Instagram sayfası var arkadaşlar. Eski Instagram sayfaları hacklendiği için tekrardan yeni bir hesap açtılar ve burada tekrardan içerik üretmeye başlıyorlar. Açıklamaya ben linkini koyacağım. Takip etmek isterseniz buradan da takip edebilirsiniz. Evet, hemen isterseniz videomuza başlayalım arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar portföyümde yer alan coinleri şu şekilde görebilirsiniz. Portföyümde Ethereum, U S D T yani nakit para tutuyorum. Onun dışında Arbitrum, Manta, Avax, Mina, AltLayer, Pyth Network, Ondo ve E G L D Multiverse tutuyorum. Eski adıyla Elrond. Şimdi buradaki bu coinleri neden tutuyorum ve neler yapıyorum bunlarla alakalı. Hemen isterseniz başlayalım. Öncelikle arkadaşlar elimdeki Ethereum'ların neredeyse yüzde doksanını EigenLayer platformları üzerinde koydum ve burada stake ediyorum. Bunların bazıları direkt olarak EigenLayer üzerine stake'li, bazıları ise arkadaşlar yeni yeni platformlar üzerinde airdrop kovalamak için kullanıyorum. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar MagFi. Bununla alakalı bir tweet de attım. Ben buraya arkadaşlar bir nokta bir adetlik bir Ethereum stake ettim. Bunun karşılığında burada puan kasıyoruz. Bu kastığımız puanlar sayesinde ilerleyen zamanlarda bu EigenPie projesinin bir airdrop'u olacak. Oradan hak kazanacağız buradaki puanlar sayesinde. Bir de arkadaşlar puanlarımıza oranla bizlere bir alım hakkı verecekler. Kendi coinlerinin bir I D O'su yapılacak. Bizler bu I D O'ya da katılma hakkı sağlayacağız. Puanlarımız ne kadar yüksek olursa o kadar iyi bizler için. O yüzden bu fırsatı değerlendirmek istedim kendi tuttuğum coin'le beraber. İlerleyen zamanlarda beş Şubat'ta EigenLayer'lerin depozitleri vesaire açılınca burada arkadaşlar hem EigenLayer puanı kasacağız hem de EigenPie puanı kasacağız. Daha sonra arkadaşlar ben buradan stake'imi çıkarmak istediğim zaman da belli bir süre olacak. Şu an an itibariyle buraya stake ettiğiniz zaman unstake edemiyorsunuz. Onun bir süresi olacak. O süre geldikten sonra onları da unstake edebileceksiniz. Platformun riski, güvenilirliği açısından sorarsanız yani burada yüz yirmi milyon dolarlık T V L buraya yatırıldı arkadaşlar. Sadece iki gün içerisinde. Yani insanlar buraya güveniyor ve paralarını yatırıyorlar. Çünkü burada güzel bir fırsat olduğunu düşünüyorlar. Ben de öyle düşündüğüm için buraya belli bir miktar yatırdım. Sizler de arkadaşlar kendi araştırmanızı yaparak kafanızı uyup ya da uymama konusunda işlem alabilirsiniz. Açıklamaya ben linkleri yazacağım. Katılmak isterseniz oradan da katılabilirsiniz. Bir diğer nokta arkadaşlar U S D T.
Elimdeki U S D T'leri ben nasıl değerlendiriyorum? Arkadaşlar genel olarak bazı borsalarda etkinlikler oluyor. Bazı coinlerin yeni yeni ortaya çıkmasıyla beraber bu etkinliklerde işte farming vesaire ödülleri oluyor. Binance Launchpool üzerinden yapılıyor. Bunların hepsine katılıyorum. Onun dışında arkadaşlar mesela burada Bybit borsası var. Bybit'te M U S D, U S D Y, U S D T gibi sabit paralarla beraber on da kasıyoruz. Ve bu kastığımız on dolar sayesinde de arkadaşlar bedavadan kendi bütçemize para eklemiş oluyoruz. Eğer elinizde sabit para varsa onu bu şekilde buradaki platformlar üzerinden değerlendirebilirsiniz. Yaklaşık iki haftalık vesaire bir süreç oluyor. Ve buradaki katılım ne kadar az olursa sizlere gelen miktarlar o kadar yüksek oluyor. O yüzden bunları değerlendirmekte fayda var. Genel mantık şu olması gerekiyor arkadaşlar. Elinizde bir para varsa, bir coin varsa onu çalıştırmanız, onu değerlendirmeniz gerekiyor. Öyle borsaya attım boş boş beklesin, onun yükselmesini bekleyeyim tarzı yaparsanız kazanma ihtimallerinizi daha düşürürsünüz. O yüzden arkadaşlar biraz biraz risk alarak, biraz da bu işleri kendimizi geliştirerek bu tarz şeyleri yapmamızda fayda var diye düşünüyorum. Bir diğer coin arkadaşlar Arbitrum. Arbitrum'la alakalı şu an yapılabilecek çok bir şey yok açıkçası. Çünkü stakingleri vesaire aktif değil. Ama arkadaşlar elinizdeki Arbitrum'ları da değerlendirmek istiyorsanız işte Uniswap üzerinden gelip buraya mesela Ethereum Arbitrum için bir havuz ekleyebilirsiniz. Ve buradaki eklemiş olduğunuz havuzdan da fee'ler kazanabilirsiniz. Tabi burada arkadaşlar coinlerin fiyatının inmesi çıkması gibi durumlar olabiliyor. Yani risk oranı biraz daha ona göre değişik. Ama eğer bunu da illa değerlendireceğim diyorsanız böyle değerlendirebilirsiniz. An itibariyle ben buraya herhangi bir havuza koymadım. Çünkü arkadaşlar Arbitrum biraz daha yükselirse elimdekilerin belli bir miktarını satmayı düşünüyorum. Dördüncü coin arkadaşlar Manta. Manta'yı da bugün bir tweet attım hatta arkadaşlar. Buraya stake'e koydum. An itibariyle burada koymuş olduğum miktarı görebiliyorsunuz. Buraya nasıl stake'e koyduğuma dair bir tweet de attım arkadaşlar. Hatta burada tek tek aşama aşama neler yapmanız gerektiğine dair. Sizler de buradaki işlemleri yaparak elinizde Manta tutuyorsanız eğer boşta airdrop'tan gelmiş Manta varsa buraya koyabilirsiniz. Çünkü arkadaşlar büyük ihtimalle bir airdrop yapılacak. Manta'nın arkadaşlar sitesine girdiğiniz zaman bind your E V M adres diyor. Yani arkadaşlar diyor ki MetaMask cüzdan adresinizi buraya gelin kaydettirin. İlerleyen zamanlarda Manta ekosistemi içerisinde bir airdrop yapıldığında sizlere buradan cüzdanınıza airdrop gelecektir diyor. O yüzden buraya stake'e koydum arkadaşlar. Sadece şöyle bir durum var. Buraya stake koyarken arkadaşlar bakın minimum stake'ler vesaire biraz yüksek. O yüzden arkadaşlar buradaki bu minimum stake'lere vesaire dikkat etmeniz gerekiyor. Burada mesela beş yüz yirmi iki diyorsa genellikle bundan biraz daha yüksek koyun ki şuradaki arkadaşlar ilk yüz içerisinde olmaya çalışın. Bakın rank üzerinde ne kadar yüksek olursanız oradaki sistem o kadar iyi devam ediyor. Bunu unutmayın. Beşinci coin arkadaşlar AVAX benim portföyümün yüzde dokuzluk bir kısmını oluşturuyor. Ben arkadaşlar AVAX'larımı Core cüzdan oluşturdum. Avalanche'ın kendi cüzdanı, native cüzdanı. Ben bu native cüzdan üzerinde burada stake'e koydum. Bunları delege ettim. Ve bu sayede arkadaşlar yüzde beş onluk civarında bir A P Y'si oluyor. Yani arkadaşlar elinizde boşta AVAX varsa ve bunları uzun vadede tutmak istiyorsanız boş boş borsada durmasın. Gelin arkadaşlar onları burada delegate edin, stake'e koyun. Ve bu sayede ilerleyen zamanlarda bazı projeler mesela Saga dedi ki AVAX stakerlarına bir airdrop yapacağız. Oradan da bir airdrop alacağız arkadaşlar. Bu sayede kendi coinlerimizi vesaire de değerlendirmiş oluyoruz. Altıncı coin arkadaşlar Mina benim portföyümün yüzde dörtlük bir kısmına denk geliyor. Mina'ya arkadaşlar Auro Wallet var. Ben bu cüzdanı kurdum ve yaklaşık iki yıldır da bende duruyor.
Buraya arkadaşlar kendi minalarımı stake'e koydum. Stake'e koyduğun zaman bir iki hafta bekleme süresi oluyor oradaki işte aktifleştirilmesi için. Daha sonra arkadaşlar şurada göreceğiniz üzere böyle yavaş yavaş sizlere Mina tokenlardan staking ödülleri geliyor ve sürekli olarak Mina miktarınız artıyor. Mina'nın ilerleyen zamanlarda biraz daha yükselmesini bekliyorum. Güzel ve kaliteli bir proje olduğunu düşündüğüm için kendi portföyümde uzun vadeli tutuyorum arkadaşlar. Portföyümde arkadaşlar yeni airdrop aldım. EigenLayer sayesinde airdrop aldığım proje Alt Layer. Alt Layer ile alakalı arkadaşlar şöyle bir tweet de atmıştım. Eğer alt airdrop'u aldıysanız hepsini satmayın. Burada arkadaşlar alt layer modlarından bir tanesi dedi ki staking ikinci çeyrekte canlıya çıkacak. Yani mainnet'e gelecek. O yüzden arkadaşlar alt layer'da Celestia tarzı bir proje olabileceği için, yani Celestia'nın işte bütün staker'larına vermiş olduğu airdrop'lardan yararlanabilme ihtimali olabildiği için alt layer'larımı da ikinci çeyrekte, yani önümüzdeki üç dört ay içerisinde staking işlemi geldiğinde stake'e koyup oralardan da değerlendirmeye çalışacağım. Dediğim gibi arkadaşlar elimizde ne var ne yok her şeyi değerlendireceğiz. Boş hiçbir şey durmaması gerekiyor ki maksimum seviyede kazanç sağlamaya çalışalım. sekizinci arkadaşlar Pyth Network. Bundan da ben airdrop almıştım ve yüzde birlik bir kısmına denk geliyor. Ama pitlerimi de geldim buraya stake'e koydum arkadaşlar. Buradan staking işlemleri yapabiliyorsunuz. Twitter'da bunlarla alakalı paylaşımlar da yaptım. Bizi Twitter'dan takip etmiyorsanız arkadaşlar lütfen takip edin. En güncel, en hızlı her şeyi Twitter'dan paylaşıyorum. YouTube'da üç dört günde bir, iki günde bir vesaire içerik paylaşıyorum ama Twitter arkadaşlar benim her gün sürekli olarak içerik paylaştığım ve önemli şeyleri paylaştığım bir yer. O yüzden buradan takip etmeyi unutmayın. dokuzuncu sırada Ondo var. Ondo'da arkadaşlar sizlere burada göstermiştim. Burada kastığım bir proje R W A kategorisinde olduğu için, yani Real World Asset kategorisinde olduğu için kesinlikle uzun vade tutacağım bir proje arkadaşlar. Önemli bir proje olduğunu düşünüyorum. O yüzden kendi portföyümde tutuyorum. İlerleyen zamanlarda bir staking işlemi vesaire açılırsa o şekilde de değerlendirebilirim. Şu an sadece onları farmlıyorum. Son olarak da arkadaşlar E G L'de var. Onu da arkadaşlar Launchpad platformundaki Tada projesine katıldım. YouTube kanalımızda bununla alakalı video da var. Hatta buradan gelip şöyle bakabilirsiniz arkadaşlar. Şurada bununla alakalı sizlere paylaşım yapmıştım. Bence market cap'inin düşük olması güzel bir kazanç sağlayabilme ihtimali sağlıyor. O yüzden buraya katıldım. Sizlere de arkadaşlar bununla alakalı bütün paylaşımları vesaire yapmıştım zaten. Elimdeki coinleri vesaire bu şekilde değerlendiriyorum. Ne kadar fazla fırsat olursa o kadar fazla değerlendirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bugün itibariyle arkadaşlar şuna katıldım mesela. Elimde bir nakit para vardı. Buradaki nakit parayı ben Bitcoin'e çevirdim ve O K X üzerindeki Jumpstart etkinliğinde yer alan Zeta Farming'ine katıldım. Neden katıldım arkadaşlar? Bununla alakalı tweet'te attım, hatta şurada sizlere şöyle göstereyim. Birincisi anti balina sistemi var. Yani buraya milyonlarca dolar para yatırıp bütün havuzdaki parayı kendilerine alamıyorlar. Maksimum sıfır nokta üç B T C, yani on bin on iki bin dolar civarı bir para yatırabiliyorsunuz. İkinci önemli nokta sadece on dört ülkenin vatandaşı katılabiliyor. Yani katılım sayısı bayağı bayağı bir düşük olacak. Bu yüzden sizlere gelecek miktarlar da daha yüksek olabilir. Üçüncü nokta sadece mobil cüzdan üzerinden yapılıyor. Web sitesi üzerinden girilmiyor. Dördüncü nokta ise arkadaşlar sadece iki günlük, hatta iki günden daha da az bir farm süreci var. Yani çok hızlı bir şekilde bizim cüzdanımıza buradaki miktarlar gelecek. Bakın bir gün on iki saat kalmış diyor. Buradaki miktar toplamda on nokta beş milyon adetlik bir Zeta var.
Bunların hepsi bizim cüzdanımıza gelecek. Aynı etkinlik arkadaşlar Bybit üzerinde de olacak. Buradaki bu Ondo etkinliği bitince U S D T havuzuyla alakalı arkadaşlar Bybit'in Zeta etkinliği yapılacak. Oraya da U S D T iki bin dolar U S D T vesaire kitleyip buradaki parayı da değerlendirmeye çalışabileceğiz. Evet arkadaşlar, genel olarak sizlere kendi portföyümü ve bu portföyümü nasıl değerlendirdiğimi, neler beklediğimi sizlerle anlattım, paylaştım. Umarım sizlere de bir fikir vermiştir neler yapabilirsiniz diye. Sizlerin portföyünde başka coinler olabilir. Bu coinleri stake'e koyabilirsiniz, airdrop kovalayabilirsiniz. Bunlar üzerinden L P token ekleyebilirsiniz, fee kazanmaya çalışabilirsiniz. Airdrop beklediğiniz blockchain ağlarında işlem yapabilirsiniz. Oralarda işte, işte Linea, Scroll, Z K Sync, Layer Zero buradaki ağlar üzerinde işlemler yaparak arkadaşlar kendi şansınızı arttırabilirsiniz. Genel olarak videomuz bu şekildeydi. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen bir beğeni atmayı unutmayın. Sizlerin beğenileri inanılmaz destek veriyor ve kanalımızı çok hızlı bir şekilde büyütmemize yardımcı oluyor arkadaşlar. Sizlere burada her zaman içerik üretmeye devam etmeye çalışıyorum. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.